Şimdi yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Ee, sizin fakülte olarak yapacağınız etkinlikler nelerdi? Daha önce bahsettik ama hani genel olarak toplarsak.
Şimdi bölüm başkanlığı olarak e, Dünya Tiyatrolar Günü bildirisini e, sevgili Çetin Özen e, okuyacak.
Hı hı. Hı hı.
E, onun hazırladığı metni e, her iki oyunda da sevgili öğrencilerimiz seslendirecek, okuyacak.
Hı hı.
Ardından birinci sınıfların sevgili e, Murat Göksu'nun sahnelediği, rejisörlüğünü yaptığı Lorca'nın bir oyununu birinci, birinci sınıflar sahneleyecek.
Evet. Hı hı.
E, Büyük Kütüphane'de. Akşam saat yirmi otuzda da e, Woyzeck, ikinci ve üçüncü sınıfların rol aldığı e, Woyzeck oyunu sahnelenecek.
Hı hı. Hı hı.
Tabii e, gerek iletişim araçlarında, televizyon ve gazete ve radyolarda da sevgili meslektaşlarım e, bu e, Dünya Tiyatrolar Günü ile ilgili bildirilerini ve tiyatro sanatına ilişkin görüşlerini aktaracaklar.
Evet. yirmi yedi Mart'ta olacak bunlar değil mi?
Evet.
Evet. E, ilgili olanlar nasıl bilgi alacaklar? E, gazetelerden, hı hı,
E, gazetelere biz zaten e, yer vereceğiz. Televizyonlarda da yer vereceğiz.
Afişler vurulup,
Afişler.
afişlerden.
asılıp afişler.
O zaman tüm tiyatro severleri bekliyoruz. Buradan da söyleyelim.
Tiyatro severler öğle saatlerinde Yakın Doğu Üniversitesi'ne gelirlerse ben inanıyorum ki o gün tiyatroya doyacaklar.
Evet.
Ve tiyatro iyi ki var, iyi ki varsınız diyecekler. E, fakültemizin çok zengin bir öğretim kadrosu var.
Hı hı. Evet.
Bu zengin kadroyu besleyecek ve destekleyecek yine öğrencilerimizin kendisi. Zeliş özelinde diğer öğrencilerimizi söylüyorum. Elbette bizler buradan bir yıllar sonra, işte beş altı yıl sonra, bilmiyorum artık Allah ne kadar ömür verirse, bu koltuklardan kalkacağız.
Hı hı.
Tiyatro tarihini, şanı, oyunculuğu, yazarlığı, bütün derslerini bizler adına onlar üstlenecek.
Onlar.
Öyle mi? Ee,
Hayatın, hayatın
Tabii bu bir hayatın kendi gerçeği.
öğrencilerimiz aynı zamanda da
<laughs> gerçeği bu.
Zamana meydanı okuyamayacağımıza göre biz nöbeti onlara devredeceğiz.
Hı hı.
Onlar da zamanı gelince başka meslektaşlarına ve daha küçük kardeşlerine teslim edecekler.
Hı hı. Evet.
Tabii ki düşünmek istemiyor insan hocam böyle bir durumda yani gerçekten öyle tabii ki.
Ama hayatın ta kendisi.
Ama sizin de, e, mezun olduğunuz okulda, e, öğretim görevlisi olmanız gayet doğal bir şey.
<chuckles>
Yani
Normal bir şey.
Hayır, yok, yani o tabii ki doğal da hani illaki birilerinin gitmesi gerekiyor öbürünün gelmesi için falan bazen acı verebiliyor tabii bu tür şeyler.
bu sürecin devamı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Yani o boyutunda düşünmek istemiyorum ama hocalarımla birlikte Evet.
Belki gitmesine gerek kalmadan okulun da büyümesi sonucunda doğal bir şey olabilir bu yönde.
Çok iyi olur.
Hı hı.
<chuckles>
Siz, e, böyle bir şeyi nasıl karşılarsınız ilerisi için?
E, çok iyi olur.
Hı hı.
Zaten ben, eee, Kendim, eee, yüksek, eee, lisansa devam etmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Olur, açılır.
Hı hı.
Herhalde açılacaktır, eee, okulumuzda, bölümümüzde.
Hı hı. Hı hı.
E, ona devam etmek istiyorum ve uygulamalı olarak öğrendiklerimi artık daha da bir öğrenmeye başlayarak aslında hem öğrendiklerimi göstererek hem öğrenmeye başlayarak. E, bir de tabii ki öğretim öyle bir şey olursa benim için muhteşem bir şey olur.
Hı hı.
Bilmiyorum artık zaman gösterecek.
Evet.
Tiyatro biliminin yeni araştırmacı adayları bizim öğrencilerimiz.
Evet. Ee, toplam kaç öğrenci var hocam okulda?
Teşekkürler hocam.
Ee, yaklaşık altmışa yakın var değil mi hocam?
Evet, yazarlarla beraber evet.
altmış dolayında tabii. Tabii tabii.
altmış öğrenciniz var.
elli altmış civarında.
Ama biz e, her öğrenciyle ayrı ayrı ilgileniyoruz. Öyle çok kalabalık sınıflarda ders yapmıyoruz.
Hı hı.
Her öğrenciye eşit zaman ayırabileceğimiz ve e, geniş zamanda karşılıklı ders yapabileceğimiz özel zamanlar ayırıyoruz. O yüzden de her öğrenci biraz özel bir öğrenci.
Hı hı.